Dede.
Sizin köyde kapı çalmak diye bir şey yok mu oğlum? Ne dalıyorsun odama?
Ne oldu? Niye gerginsin bu kadar ya?
Allah Allah. Gergin falan değilim. Nereden çıkarıyorsun?
Dede sende bir şey var. Bak eğer benden bir şey saklıyorsan şimdi söyle.
Yok oğlum. Aa, hadi ben yemeği ısıtayım, sen de sofrayı kur. Hadi, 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 hadi.
Tamam. Bu ne? Bu ne dede? Bunu nasıl saklarsın benden?
Ege daha bir şey belli değil.
Bana ne zaman söyleyecektin? Aa, yoksa söylemeyecek miydin hiç? Saklayacak mıydın hep?
Tabii ki saklamayacaktım. Sadece sonuç kesinleşince söylemek istedim.
Ne kesinleşince? Ha? Ne kesinleşince dede? Ölüp ölmeyeceğin mi? Ablamınki gibi aniden mi öğrenecektim? Öyle mi planladın?
Ege abartıyorsun. Ortada ciddi bir durum yok.
Niye sakladın o zaman benden? Niye yalan söyledin bana? Ben söyleyeyim mi sana niye? Sonuç iyi çıkarsa söyleyecektin, kötü çıkarsa da saklayacaktın hep. Biliyorum. Biliyorum.
Oğlum ortada bir şey yokken seni de endişelendirmenin bir manası yok. Sonuç belli olunca söyleyecektim işte.
Kim eşlik etti sana hastaneye giderken? Kim geldi seninle birlikte hastaneye benim yerime? Dur zahmet etme, onu da ben kendi çabamla öğrenirim. Her kimse artık çıkınca sonuç çıkar öğrenirim.
Oğlum dur. Ege.